Karanlıklardan çıkmayı karanlıktan öğreneceksin çocuk. Karanlıklardan çıkmayı karanlıktan öğreneceksin çocuk. Ettiğin şahsıma münasır lafları münasip bir yerine soksana koçum. Yıldırmaz beni ölsem de cidden, rapten ne olursa olsun sonuç. Hiçbir bok engelleyemez bu kendime vaat ettiğim gerçek vizyonu. on altı yaşımda çalıştım annemin ameliyat parasını bulmak için. Babamsa alkole bağımlı hayattan beziyordu o da durmadan içip. Yazgıma karşı mücadele ettim. İnanıp yaptım iyi bir seçim. Ama bu süreçte fena bir etkilendi cidden psikolojim. Hipnogojik halüsinasyon, ilaçlar antipsikotik, ontolojik argümanlara gerek yok zaten dünyam bir trajedi. Bunlara rağmen eksilmez gözlerimdeki parıltı her zaman fotojenik. Stratejik vizyonumu bozamaz ki onların mini kasetleri. İstedim yaptım müzik marifetim. İzle ve bak hayatım çok değişti. Üstümde var gururum apoletim. Aslım karanlık gezegen bir esir. Yalnızlık özümser ruhun nefesini kesemez hayata dair hevesimi. Müşkül pesent olsam bile gevezesin. Zapt edemem ben bu çelikten kafese. İncinmiş ruhumla artık yeni bir umudum var. Değişemem şöhret uğruna, maddiyat kölesi olmam ay çok revam. Daha neler gelebilir ki başıma bu sefer. Hayatın başı başına bir keder. Peki ben miydim bunları hak eden? Karışık çelişki alışıp eder. Durdurmam lazım artık delirmeden. Bulamıyorum ne sonuç ne neden. Gerçeği kaybettim erişemeden. Gerçekse hapsolmuş soyut bir beden. Bugün on sekizim, hayata yeniden adım atacak bu bedenim. Omzumda dünya kadar yükü taşısam yorulmam yine de az gelir. Küçücük bir şeyi değiştirmek adına bütün bu özlemim. Bazen en önemli şeyler fark edilmeden geçip gidendir. Karanlıklardan çıkmayı karanlıktan öğreneceksin çocuk. Ettiğin şahsıma münasır lafları münasip bir yerine soksana koçum. Yıldırmaz beni ölsem de cidden, rapten ne olursa olsun sonuç. Hiçbir bok engelleyemez bu kendime vaat ettiğim gerçek vizyonu. Öğreneceksin çocuk.